Merhaba, ben Mesafe Tanımayan Eğitim Projesi'nden Eda Akıcı. Bu proje kapsamında iki öğrencim var. Ee, ve bu videoda e, öğrencilerimle yaşadığım bazı anılardan size bahsetmek istiyorum. İlk olarak biraz Meryem'den bahsedeyim. Meryem beşinci sınıf öğrencisi. Kendisi çok çalışkan, azimli ve hırslı bir öğrenci. Şu an E B A'da puanı sekiz yüz doksan beş. Ee, kendisi okul birin, okul ikincisi, aynı zamanda sınıf birincisi. Meryem'e bir derste ne olmak istediğini ileride sordum ve bana bilim insanı olmak istediğini söyledi. Bu beni gerçekten çok etkiledi ve ona bunu yapabileceğini söyledim. Sadece matematikte biraz problem yaşıyoruz. Onu da beraber aşmaya çalışıyoruz. E, ve bir derste bana böyle giderse matematikten de yüz alabileceğini söyledi ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Diğer öğrencim ise Mahmut. Mahmut ikinci sınıfa gidiyor. Derslerimizde okuma anlamı üzerine başlamıştık. Türkçe okuma anlamı. Ama daha sonra kendisi İngilizce öğrenmek istediğini de söyledi ve İngilizceye de başladık. Derslerimizden birinde aferin kelimesinin well done anlamına geldiğini söyledim. Ve bundan sonra ona aferin yerine well done diyeceğimi söylemiştim. Ve bir derste bunu söylemeyi unutmuşum. Yanlışlıkla aferin demişim ve Mahmut beni uyardı. Hocam aferin demiyoruz, well done diyoruz diye. Bu beni çok mutlu etti çünkü derse olan ilgisini de buradan anlayabiliyorum ve İngilizceye olan aşkını da buradan görebiliyorum. Ve öğrencilerimle çok güzel anılar biriktiriyoruz. Bunlar sadece birkaçı size anlattım. Eğer siz de böyle güzel anılar biriktirmek isterseniz her zaman projemize gönüllü olabilirsiniz. Herkesi projemize bekliyoruz.